Ateş. Ama nerede? Yoksa bu aptal Güllü lambayı yakmaya falan mı karar verdi? Ne yapıyor bu? Yardım edin! Yardım edin! Yanıyorum! Yardım! Aa, olamaz. Kimse yok. Bir şeyler yapmam gerek ki. Ne yapacağım ben? <coughs>
Cino canım, her ne olursa olsun ona inanmaktan asla vazgeçme. İnsan sıkıntıyla karşılaştığında inancını asla terk etmemeli.
Güllü ne istersen yapabilirsin ama pes etmeyeceğim. Biliyorum annem benimle.
Buldum onları. İşte burada.
Seni aptal Güllü.
Nereden geliyor bu gürültü? Kim o? Cadı mı yoksa? Yok canım, cadı buraya gelemez ki. Hayır, öyle şey olmaz. Hayır, hayır.
Aptal Güllü. Güllü.
Ne? Bu nasıl olur ama? Ses lambadan çıkamaz ki. İmkansız bu.
Sana bir ders vermem gerek.
Anne! Anneciğim. Hayır.
Ne?
Aa!
<laughs>
Ama yüzüm karardı benim. Niye böyle?
Şu yüzüne bir baksana Güllü. Bana asla bulaşmayacaktın, tamam mı? <laughs>
<laughs> Anne, lambanın içinde hayalet var. Lambanın içinde hayalet var.
Çok açım. Vallahi vallahi habibi, şu şansıma bak. Harika. Keşke başka bir şey isteseydim. Teşekkür ederim Allah'ım. Evet, bunu Güllü'nün yenilgisini kutlamak için aldım. Şuna bak, harika. Sonunda doyacağım.
Muçat!
Az önce ne oldu öyle? Yoksa beni yakalamayı mı hayal ettin ha? Ama hayalinin gerçekleştiğini görmüyorum. Çok üzgünüm. Aslında senin daha güçlü olduğunu düşünüyordum. Ama baksana. İşe yaramaz çıktın. Bana bak. Tam karşında duruyorum. İstediğini yapabilirsin.
Bir şekilde onları kurtarmam gerekiyor. Ama onlara ulaşamıyorum ki.
Bu bekçi ne yapıyor orada? Bizi kurtarmak mı yoksa öldürmek mi istiyor?
Görünüşe göre bu bir tuzak. Burada hepimiz ölüp gideceğiz.
Elinden geleni yaptın Muçat. Ama maskeli hırsız orada rahat rahat yaşamana izin vermeyecek. Ben buradayım ve burada kimseye bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Aklından neler geçtiğini çok iyi biliyorum maskeli hırsız, merak etme. Ama baksana. Masum insanlar ölecek.
Dinle Muçat. Bu ikimizin arasında. Onları bırak gitsinler.
Ama maalesef burada işler istediğin gibi yürümüyor. Burası benim bölgem ve her zaman benim dediğim olacak, anladın mı? Bakalım onları nasıl kurtaracaksın.
Bu sefer neyin peşinde anlamıyorum ki.
Huzursuzluğunu anlayabiliyorum maskeli hırsız. Şu an ben de senin gibi hissediyorum. Ama şunu söyleyeyim, çok uzun beklemeyeceksin, endişelenme sakın.
Hayır, olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.